H P V enfeksiyonundan tamamen kurtulmak mümkün mü? H P V teşhisi alan insanların sürekli kendilerine sorduğu ve bize de sorduğu bir soru. Hadi bugün bu konuda bilim bize ne diyor, buna bir göz atalım. H P V enfeksiyonlarının yüzde doksanı ilk iki yıl içerisinde vücuttan temizleniyor. Bağışıklık sistemi bunu temizlemeyi başarıyor. Ama bu demek değil ki bu herkeste böyle olacak. yüzde onluk bir kesimde H P V enfeksiyonları kalıcı hale gelebiliyor. Ve H P V enfeksiyonuna bağlı olarak rahim ağzı kanseri, siğiller ya da çeşitli bölgelerdeki kanserler bu enfeksiyon nedeniyle oluşabiliyor. Ama çaresiz miyiz? Hayır değiliz. H P V enfeksiyonunuz varsa kontrollerinize giderek bu enfeksiyonun yol açabileceği az önce bahsettiğim hastalıklara karşı erken tedbirlerin alınması mümkün. Rahim ağzı kanserinin başlangıç bulguları görüldüğünde ona yönelik tedaviler ya da siğiller çıktığında küçücükken onlara yönelik tedaviler yapmak mümkün ve sağlıklı bir şekilde hayatınızı bu enfeksiyona rağmen sürdürebilirsiniz. H P V'niz varsa düzenli kontrollerinizi kesinlikle aksatmayın. Bu konuda şüpheniz varsa da mutlaka bir uzmana başvurun.